Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaralı Kalbim dizisinde neler olacak? Yaralı Kalbim'de önceki bölümlere nazaran daha durağan bir bölüm seyredeceksiniz. Ama şunu söylemeliyim ki Git ve Man sonunda birbirlerini buluyor. Nayantara kesinlikle hiçbir olaydan ders çıkarmıyor. Mahcup hissedip başını dahi öne eğmiyor. Her seferinde yeni planlarıyla kötülüklerine devam ediyor. Mera hastane koridorunda dolanıp duran Git'i görür ve Man'ın bir kaza geçirdiğini ve şu an hastanede yattığını söyler. Git sonunda onu buldum, beni bırakmadığını biliyordum diyerek odaya doğru koşmaya başlar. Fakat sinsi Nayantara odayı değiştirmiştir. Odanın yerini de kimseye söylettirmez. Git odaya girdiğinde boş bir yatakla karşılaşınca hayalleri yıkılır. Git Nayantara'nın bir işler çevirdiğini anlar. Nayantara odayı değiştirmekle kendini tebrik eder. Git oradan geçerken Nayantara'yı görür. Man'ın başına gelenleri öğrendiğini söyler. Nayantara yine Man'ın ağzından konuşmaya çalışsa da Git onun hiçbir yalanına inanmaz. O sırada Man yine Git'in sesini duyana, duyarak uyanır. Kendini paralar bir göstermez kendini Git'e. Düğmelere basıp ses de çıkartır. Git'in fiyaskosu ise hastanedeki tüm odalara bakıp Nayantara'nın durduğu odanın içine bakmaması olur. Nayantara ve Div kavga eder. Div, Git'in Man'ın yanında uzaklaştırma çabasını anlamış ve bu ilişkinin önüne geçemeyeceğini söyler. Man ise uyanıp yataktan kalkar. Man odadan çıkınca da Git'in o odaya giresi tutar. Yine boş bir yatakla karşı karşıyadır. Neyse ki hasta yatağından çıkıp Man Git'i bulmuş olur. Kollarını açıp onu bekler. Git sonunda bulduğu Man'ı gördüğü için sevinçten ağlar. Koşup Man'ın boynuna sarılır. Herkes onları izliyordur. Git duygusallığı bir kenara bırakıp Man onu dinlemeyip yalnız bıraktığı için kızmaya başlar. Man dayanamayıp tekrar Git'e sarılır. Man Git'e nişan gecesi hakkında sorular sormaya başlar. Git anlatmayı çok istese de şu an Man'ın durumu iyi değildir. O yüzden kendini iyi hissetmediğini söyleyerek korkup kaçtığını dile getirir. Tabi Man bunu pek inandırıcı bulmaz. Nayantara ikiliyi sarmaş dolaş görünce soluğu büyük annenin yanında alıp onu kışkırtmaya çalışır. Yani Nayantara işini şansa bırakmayıp büyük ata oynar. Div gelip Nayantara'yı çenesini kapalı tutmasını söyler. Büyük annesinin de Git'e karşı yumuşatmaya çalışır. Bölümün çoğunluğunda Man çalışmak isteyecek, Git ise ona engel olup dinlenmesi konusunda baskı uygulayacak. Ortada yer yer komik anlar ortaya çıkacak. Bu arada Nayantara ortalığı boş bırakmamak için yine hain planlar düşünürken Div karşısına çıkıp birlikte batacağız deyip abisinin yanına götürür. Man'ın yanında Git de vardır. Nayantara Git'e dönüp yoksa her şeyi anlattın mı diye lafa başlayınca Man bu durumdan işkillenir. Git'in ve diğerlerinin tavırlarına da bakınca o gece bir şey olduğunu düşünür.
Ayrıca Man'ın Nayantara'ya bir uyarısı olur. Git ile konuşurken yenge diye hitap etmesini ister. Videolarımı beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.